Desteğini gördük. Ben bir polis çocuğuyum. Bütün arkadaşlar biliyordur zaten. İçinde büyüdük. Karakollarda büyüdük. Boş zamanlarımda giderdim. Okuldan çıkınca giderdim. Polis arabalarıyla, polislerle beraber ben hani göreve gider gibi giderdim Adem Bey. Zaten öyle bir dönem oldu ki ben üniversitedeyken şey oldu. Bu lise mezunları askere gitmeden alınanlar vardı ya. Orada kendi arkadaşlarımız falan girdi yani. Üniversitedeyken onlarla bile böyle hani gerçekten beraber de giderdim yani o yaz tatilinde falan veya karakolda otururduk, muhabbet ederdik. Hakikaten onları yaşadım yani, o günleri gördüm. O günlerden bugünlere geldik. Babamın arkadaşlarıyla mülki amir olarak çalışmak nasip oldu. Yani onun tabii daha yeni dönem arkadaşlarıyla. Onun için Emniyet Teşkilatı'na muhabbetimiz, sevgimiz, hürmetimiz her zaman var. Allah razı olsun. Güzel hizmet veriyorlar, iyi hizmet veriyorlar. Fedakarlık isteyen bir meslek. Gece gündüz, hakikaten 24 saat. Emek isteyen bir meslek. Kolay bir iş değil. Ama Polatlı'da 5 sene oldu. 5 senede emniyetimizin hakikaten güzel hizmetlerini gördük, görüyoruz. Bu manada da ben bütün emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine bu vesileyle tabii bugüne kadar bu hizmeti verirken şehit olan bütün polislerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Özellikle malumunuz 15 Temmuz'da pek çok polis şehidimiz var. Yine Polatlı'mızdan şehidimiz Seher Yaşar komiserimiz, kızımız. Allah hepsini gani gani rahmet eylesin. Gazi olan polislerimiz var. Yine Polatlı'da hala görevde olan gazi polislerimiz var. Onlara da hayırlı güzel ömürler diliyoruz. Mutlu bir ömür diliyoruz. Polis ailelerine Allah kolaylık versin diyoruz. Gece gündüz onlar da eşlerine destek olmaya çalışıyorlar. Ve vatandaşlarımıza ben ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten de emniyetimize, dolayısıyla tabii bütün güvenlik güçlerimize de ciddi destek veriyorlar. Onlara da ayrıca basınımız aracılığıyla teşekkür ediyorum. Basınımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Polatlı'da gerçekten emniyetimize ciddi katkı veriyorlar, destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Ve Adem Bey sağ olsun, dernek başkanımız emniyet teşkilatımıza güzel bir destek veriyor. Ona da teşekkür ediyoruz. Yine müdür beyin şahsında da Polatlı'daki bütün emniyet teşkilatı görevlisi arkadaşlarımıza, rütbeli rütbesiz bekçi arkadaşlarımız da dahil olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.